Oğlum bak şu anda video başladı mı? Başladı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hiç oynamadığınız bir oyun oynuyoruz. Hiç oyma, oynamadığımız. Bu oyunun adı da P U B G. P U B G. P U B G. Arkadaşlar daha önce sadece şu anda kanalımızda süper bir video, süper bir videosu var. Şimdi P U B G çekeceğiz. Hadi bismillah bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın bir bakın. Aras hadi başlat.
Tamam, başlattım arkadaşlar.
Aha arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Selam.
Aras bu sırada benim kuzenim bu sırada. Ben söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Bu, bu adam P U B G çok iyi oynuyor. Yani mükemmel.
Evet arkadaşlar. Tabii. Birazcık ya. Çok az.
E oğlum çok iyi oynuyor.
Hayır, birazcık birazcık.
Aras.
Efendim.
Sen de daha sonra P U B G çekek mi yine? Aras. Gençler maçı sekiz saniye sonra başlıyoruz. sekiz. Ha, başladık lan. Ve arım. Aras'ın skinine gülmeyin bu sırada. Aras nereye atlayacağız? Sonra sayayım. Oğlum nereye atlayacağız? Aras. Alo. Gençler burası çok zor ya. Çok zor ya. Herkes geliyor buraya ya.
Ben de dört ya.
Şaka yaptım da yetmiş. Bazı otuz kişi geliyor.
Harbi oğlum.
yirmi dokuz, yirmi sekiz.
O yüzden arkadaşlar eğlenebilir, eğlenebiliriz. Hadi bakalım.
Ay inşallah gelmez. Lan nerede?
Ha. Hay. Aras seni yapacağım. Lan! Yes yes yes, birini kestim. Yes Michael Jordan. Hay. Oğlum yirmi kişi var oyunda. Oha. Ha. Artık alırsın. Alırsın. Ya oyuna çok hızlı başladık. Değil mi Aras? Hay. Aferin. İyisin, çok iyisin, çok iyisin. Ha. Çok iyisin Aras. Mükemmelsin. Mü- Müpsün. Ad sen bakın şu. Hay. Umarım adam çıkmaz abi ya. Lütfen çıkmasın adam. Hay. Neredesin? Pus, pus. Lan! Al. Al bakayım. Öl lan. Aras canım az. Çabucak iyileşmen lazım da iyileştirmeye aletim yok. Hay. Ya oğlum nereden geliyor bunlar? Hay. Ha Aras, Aras öldü. Beyler Aras öldü. Vallahi öldü abi. Ha. Lan Aras niye ölüyorsun? Hay. Hay.
Hayır.
Beyler arkadaşlar şu an tek başıma kaldık. Görüyorsunuz şu sandığı. Lan! Oğlum kaç kişi indirdik ya? Hay. Pusa. Hay. Oğlum bandaj lazım. Öleceğim. Hay.
<laughs> Gelmeyin. Hay. Ha. Ne lan buraya? Hayır, biri orada gördünüz mü? Ha. Sandık açılacak. Allah sandık gençler, bakın görüyorsunuz. Hadi aç aç. Güzel bir şey çık lütfen. Uy, bayağı iyi. Uy, al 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 doysun doysun. Oğlum Aras sen de birazcık konuş la. Sen hiç konuşmuyorsun. Alo.
Alo.
Oğlum sen niye hiç konuşmuyor? Oğlum nerede bu ya? Arkadaşlar Aras'a gideceğiz birazdan. Bu ne la?
Oğlum.
Hmm.
Çağırma var ya.
Lan ben nasıl yenemişim birini?
Alırsın ya.
Üç oyuncu var zaten.
Sen teksin. Neden onlar? Sen teksin.
Hay.
Oğlum ben nasıl ya adam pusmuş. Alırsın güveniyorum.
Oğlum nerede ki bunlar? Üç kişi var şu anda gençler. Aras üç kişi var. Hay.
Tamam.
Onların nerede olduğunu göremiyorum. Hay. Oğlum ne oluyor? Lan nerede? Oğlum galiba bunlar takım ya. Gerçekten senin dediğin gibi. Yoksa biri hiç ölmüyor. Üç kişi. Oğlum dur senin yanına geleceğim artık ya. Be- Oğlum.
Beni çağırsana.
Ne- Seni nasıl çağıracağım ki?
Ortaya gitmelisin. Aç orayı.
Hay. Nasıl yani?
Ortayı aç.
Ort ha. Nasıl? Nerede? Hay. Bak ad adam orada ya.
Hay!
Arkadaşını çağır diyor ya.
Hay öl artık. Hay. Oğlum canlandırma yeri nerede? Hay.
Hayır, canlandırmayacaksın. Ortaya gideceksin.
Tam ortaya mı?
Ortaya git.
Şu tam gidiyorum dur. Bir tane daha adam var ama. Hay. Aferin. Çok iyisin. Hala bölgede biri var. Oğlum ortaya geldim mi? Gittim ortaya. Çağırma bir. Aa burada bir sandık daha var. Alacağım. Umarım pusmaz. Hay. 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 Arkadan anca arkadan dalır zaten. Dur oğlum sana atlıyorum. Bekle orada be. Geliyorum. Edgar mı? Selamünaleyküm. Orada orada biri mi var la? Az bak. Hay. Burada bayağı iyi şeyler var. Aras bak öyle yapma bence. Bak dikkatli git. Lan! Hay.
Arkada. Öl artık.
Ya.
Hay! Aras ya. Hay var ya. Oğlum çok kötü la. Uh. Her yerden adam geliyor.
Keşke. Arkadaşlar gülmeyin bizde.
Hay! Hay!
Sen iki saattir burada pusuyorsun ha. Vallahi.
Oğlum kaç kişi var burada?
Oğlum biz neden buraya geldik bugün?
Oğlum sen niye burada gel geldin asıl?
Oğlum şunlara neden bakmadın?
Oğlum o kadar güzel şeyim vardı ya. O kadar güzel şeyim vardı. Her şey gitti. Hay. Ya, hiçbir şey yok ya. Yine ne oluyor oğlum? Hay.
Tamam bas bas bas. Bas. Hadi bas.
Hay. Hay. Oha!
Hayır aldım aldım. Oğlum hadi.
Nereye süreyim?
Bir yerlere git işte. Oğlum yanlış yer. Öleceğiz. Baksana nereye gidiyor? Ha? Geri geri alo.
Ama
Orada değil ya. Öldük yani. Öldük.
ölmedik oğlum.
Baksana ne var? Bana ver arabaya. Siz sürmeyi bilmiyor. Bak ben gittim.
Aras. Oğlum ya çok. Oğlum dikkat. Dikkatli ol. Oğlum. Aras burada durak. Neden oğlum?
Yok ya.
Aras arabayı sürmeyi çok iyi biliyorum. O sırada Aras.
Oğlum sen daha kötü sürüyorsun.
O çemberden çıkıyor.
Ben de onu da göremiyorum.
Hay.
Elma.
Oğlum direkt öldürsene.
Dur Eymen. Kendisi iyileşsin.
Hay canlandırma aletim kalmadı. Aras. Hay. Hay. Hay sizin. Lan dur. Tamam bildim.
Görüyor musun?
Aras bu bak. Hay. Aa, gaz buldum lan. Gaz. Hay öleceğim. Biliyorum dur. Ne kadar güzel bir video.
Abi şuraya gitmemiz lazım.
Pony. Pony mi?
Hayır.
Hay Aras. Bir sürü Ve pony.
Herkes istersen.
Neden?
Öyle gidiyor.
Aa orada işte pony. Pony. Ya hay biri var. Hayır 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 hayır. Öldür öldür. Hay. Ya ya ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu sen. Ama. Ha sen pony'mi çağır. Ya mermi lazım. Hayır.
Hey, yo, I'm Powder. Let's get that sardine.
I mean victory.
Aras mermim çok az.
You can chat with me by voice chat. I like making friends.
Oğlum bir sus sen de ya valla. Oğlum polis. Hay. Neyse gösteriyorum. Hay. Eğil. Ben hiç sıç, sıkma oğlum. Motorla gidiyorum. Sıkma. Oğlum ne yapıyor? Aras uçuyor.
Getirsene. Arabayı, arabayı getirsene. Sen gelme benimle.
Arabayı getiriyorum. Neyse bakalım. Hay bu nasıl araba? Ya.
Handle your flank before they handle us.
Ne diyor oğlum? Biz Türk'üz oğlum. Biz imanlıyız. Vallahi.
İngilizce de.
Bu araba. Hay.
Alo arkadaşlar.
Aras ev yapacağım. Arabaya.
Watch out for enemies!
Arkadaşlar. Bu İngilizce biz imanlıyız. Türk'üz değil mi arkadaşlar?
Evet evet.
Geliyorum. Lan.
Ne yapmadı?
Hay.
Oh, great shot! You must be the best shooter among humans.
Oh. Gelsinler oğlum, işini bitireceğim. Bekler ne olur, silahlar geliyor. Ay. Ya araba sesleri var.
Enemies nearby. Be on your guard.
Ana.
Good shooting! We should have a match next time.
Hopefully the rest are greenhorns.
Oğlum nerede söyle bomba atacağım. Nerede?
Watch out for enemies!
Nasıl çıktı?
Lan Poli.
Hay. Ben şimdi seni nasıl iyileştiririm?
Poli.
Enemies ahead.
Ya ilk defa.
Neyse Araz öldü. Biz şimdi zor olduk. Oğlum buraya nasıl çıkacağım? Hay.
I'd like to buy something at the shop.
Polis ha boş boş konuşma ya.
Sardines!
Hala konuşuyor.
Get it?
Oraya bir şekilde çıkman lazım. Ama nasıl? Hay Araz oraya sen nasıl çıktın ya? Ha Araz iyileşmiş galiba. Araz iyileşmiş gençler. Bu adamlar bize nereden sıktı?
Stop hiding! Everyone knows you're in there.
Apollo bir boş konuşma ya. Apollo canı gidiyor.
Watch out for enemies!
Aferin. Oğlum kalan on üç kişi var sadece. on üç kişi kaldı.
I got supplies.
Uy, Araz bana ver. Çok iyi.
Victory is in hand!
Ya. Pony. Ne yapacağım? Ya Araz gözlük lazım. Hay. Yine neredeler ya? Ben niye görmüyorum? Araz uçuyor. Ha Araz demek ki böyle çıkıyormuş. Kullan. Bunun için kullanmış. İptal iptal. Bunu seç. Kullan abicim.
Gunfire! Where's it coming from?
Oğlum neredesin? Hay.
Gunfire! Where's it coming from?
Alo Eymen.
He oğlum ben bu adamın yanına gidiyorum, dur. Hay.
Oğlum çıktığını zannettim.
Gel lan buraya adam. Gel lan buraya uçan adam. Gel lan buraya, seni alacağım. Yaşar bak. Hay. Enerjim bitti. Hay. Hay. Ne oluyor? Hay oğlum. Hay. Oha!
Nasıl öldün?
Herkesi kaybettik. Oh, oğlum şimdi V S atak. Şimdi be. Hayır bir v bir atmak ama dört v dört atak. O dört v dört atsana. Yeee, yeni bir şey geçtik. Aras. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Bay bay.